Lebbeyk, lebbe değil, halk sözü lebbeyk. <coughs> Lebbeyk emredersin demek. Hacılar diyor ya lebbeyk Allahümme lebbeyk. İbrahim Aleyhisselam davet yaptı. Allahu Azimüşşan ruhlar alemine o daveti duyurdu. <coughs> Ruhlar aleminde hangi ruh lebbeyk dediyse ona hac nasip olur. Kaç defa lebbeyk dediyse de o kadar hac nasip olur. Ama arkasından madem açtım tamamını söyleyeyim size. Arkasından Azrail Aleyhisselam geldi, dedi ki Ya Rabbel Alemin, sen burada kalabalık istiyorsan bu kupkuru dağlara kim gelecek? Çoğu ihtiyarlar gelir. Bir de bana müsaade et, bir davetle ben yapayım. Bir davetle Azrail Aleyhisselam yaptı. Ruhlar aleminden bazı ruhlar da onun davetine lebbeyk dediler. Emredersin, buyur demektir bu. Arkadan şeytan aleyhillâne çıktı. Sen burada kalabalık istiyorsan bana müsaade et, bir davette ben yapayım dedi. Bir davette o yaptı. Bazı ruhlar da onun davetine lebbeyk dedi. Hacılar üç sınıftır. İbrahim Aleyhisselam'ın davetine lebbeyk diyenler gerçek hacıdır. Azrail Aleyhisselam'ın davetine lebbeyk diyenler orada kalır. Şeytan Aleyhillâne'nin davetine lebbeyk diyenler ya ne burada, ne var burada, dört duvar der. Kabe'nin mahiyetini kavramaz. Kabe aslında cennettedir. Beyt-i Makdis adıyla cennettedir. Onu melekler tavaf ediyordu. Hazreti Adem'de de tavaf emredildi. Sonra dünyaya gönderilince Hazreti Adem'le Hazreti Havva, Adem Seylan Adası'na, Havva anamız Cidde'ye gönderildi. Başlangıçta Cidde'de Havva anamızın kabri şerifi diye de mezar da vardı. Vehhabiler kapattı. Yok etti. Kabe'deki, cennetteki Beyt-i Makdis'i arzu etti. Allah onu Kabe'nin yerine indirdi. Tavaf etmeye başladılar gene. Tufanda gökyüzüne kalktı. Sonra İbrahim Aleyhisselam yeniden yaptı. İbrahim Aleyhisselam güç yettiremedi, aynısını yapamadı. Maksureler var ya, orası da Kabe'ye dahildi. Onun için orayı sade bir metre yüksekliğinde bir duvarla belirledi. Orada namaz kılmak da Kabe'nin içinde kılmak gibidir. O da dahildi, yani böyle değildi. Bu cennetteki Beyt-i Makdis'in tam iz düşümündedir.